Merhaba, bu videoda Samsung Galaxy A otuz altıda bir WhatsApp yedeğini nasıl geri yükleyeceğinizi göstereceğim. Tamam, o zaman başlayalım. Temelde bu işlemi size adım adım ve detaylı bir şekilde göstermek için WhatsApp'ı yeni indirdim. Şimdi basitçe WhatsApp'ımıza girelim. Gördüğünüz gibi uygulama bizi karşılıyor. Burada dilinizi seçin. Şimdi kabul et ve devam et seçeneğine tıklayın. Bildirim göndermesine izin verebilirsiniz. Şimdi telefon numaramı yazacağım. Bunu hızlıca yapmama izin verin. Tamam. Um, telefon numaranızı yazdıktan sonra şimdi basitçe devam ete tıklayın. Kişilerinize erişim izni verebilir ve müzik ile ses dosyalarına erişime de izin verebilirsiniz. Burada ayrıca tümüne izin ver seçeneğine de tıklayabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi yedekler aranıyordu ama bu ekran gerçekten çok hızlı kayboldu. Ve şimdi basitçe geri yükleye tıklamamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi yedeğimi beş dakika önce aldım. Ayrıca yedeğin boyutunu ve hangi hesapta alındığını da görebilirsiniz. Ayrıca lütfen aynı Google hesabında oturum açtığınızdan emin olun, aksi takdirde geri yükleme yapamazsınız. Ve nasıl yapılacağını bilmiyorsanız bir WhatsApp yedeği oluşturun. Ayrıca kanalımızda böyle bir yedeğin nasıl oluşturulacağına dair bir videomuz da var. İsterseniz ona da bakabilirsiniz. Şimdi yapmamız gereken tek şey bu yeşil geri yükle butonuna tıklamak. Bu birkaç saniye sürecek. Tamam ve şimdi oldu. Gördüğünüz gibi yirmi üç mesaj geri yüklendi. Medyanız arka planda geri yüklenecek. Şimdi basitçe ileriye tıklamamız gerekiyor. Burada profil bilgilerinizi, adınızı yazmanız gerekiyor. Ben sadece test olarak bırakacağım. Şimdi basitçe ileriye tıklayın. Ve şimdi gördüğünüz gibi tüm mesajlar başarıyla geri yüklendi, videolar dahil. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenin, yorum yapın ve abone olun.